Devir, Devleti Aliye-i Osmaniye'nin Kanuni Sultan Süleyman devri. Hünkâr kendi adına bir cami yaptırmak ister. Ancak bu camiyi nereye ve ne şekilde yaptıracağına dair manevi bir işaret bekler. Rivayet odur ki rüyasında Efendimiz aleyhissalatu vesselam'ı görür. Efendimiz Kanuni Sultan Süleyman'ın elinden tutar, bugünkü Süleymaniye Camii'nin olduğu yere götürür ve anlatır. Mihrabı şöyle, minberi şöyle, kubbesi şöyle, minaresi şöyle şeklinde. Hünkâr uyanır uyanmaz heyecanla ayağa kalkar ve der ki bana çabuk mimar başını getirin. Mimar Sinan gelir huzuruna ve hünkâr tutup Mimar Sinan'ı Süleymaniye Camii'nin olduğu yere götürür ve der ki mimarbaşı bak minberi şöyle, mihrabı şöyle yapılacak. Efendimizin anlattığı şekilde anlatır ancak bazı kısımları unutmuştur. Mimar Sinan der ki hünkârım isterseniz devamını ben getireyim. Hünkâr şaşırır, der ki buyur tabii anlat bakalım nedir devamı? Mimar Sinan der ki minaresi şu şekilde olacak, levhası şu şekilde olacak diye anlatır. Tabii Kanuni Sultan Süleyman çok şaşırır çünkü aynı rüyasında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın anlattığı gibi anlatır Mimar Sinan. Ve sorar, der ki sen bunu nereden biliyorsun? Mimar Sinan Devleti Aliye-i Osmaniye'nin Efendimiz'e olan aşkını ifade eden şu cümleyi kullanır. Hünkârım, Efendimiz size camiyi anlatırken ben de sizin arkanızdaydım. Efendim işte bugünkü Süleymaniye Camii bütün ihtişamıyla her yıl binlerce, milyonlarca insanın akın akın ziyaret ettiği o muhteşem eser Kanuni Sultan Süleyman'ın rüyasıdır. Ve Üstad o camiyi inşa ederken en ince ayrıntısını dahi düşünmüştür. Bütün camilerde böyle, ecdat yadigarı olan bütün şaheserlerde bunlar mevcut. Kuş yuvası dahi düşünülmüştür. En ince ayrıntısına kadar. Nitekim merhum Akif'in dediği gibi gel yıkalım şu Süleymaniye'yi desen iki kazma kürek, iki de ırgat gerek. Hadi gel tekrar yapalım şu Süleymaniye'yi desen bir Sinan bir de Süleyman gerek.